Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle G T A Türk nasıl indirilir onu göstereceğim. Ee, arkadaşlar önce Download G T A Türk City Mobile ve bir nokta üç eksi yazıyor. Ona tıklıyoruz. Aça basmayın. Görün olarak G T A City Mobile V bir nokta üçte o var. Sonra Türkçe yemeğe geliyoruz. Bunu kuracaksınız arkadaşlar. Sonra bunu böyle kopyalayacaksınız. Sonra geleceksiniz Android Data. Ben de olduğu için şu butona basacaksınız. Yeşil butona. Arkadaşlar sonra G T A Türk karşınızda. Böyle alacağımız var. Ama size direkt böyle açılmayacak tabii ki. Böyle. Videomuzun sonuna geldik. Lütfen kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın.